Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true.
Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Neydi? Bir şey bir şey. Neydi ya? Hatırlamıyorum ama şimdi zombi arkadaşlar, bir İngilizce mi? Şimdi böyle videolar gelmesini istiyorsanız like at. Video biraz kısabilir. Escape açık olduğu için. Allah. Şöyle var. Bulaşma. Ya bulaştım. Kaç kaç. Bitti. Aa. Abi adam olacak. Orada saklan. Golden Apple. Al. Ve al. Ve içeri gir. Ana. Sonra buradan girer. O yüzden videodayken o bir FPS'tir. Amplify'le girdim. Şimdi ilk yalnızlık iksiri. Kaç saniyelik? Saniyelik değil de dakika. Şunu içelim. Hayır. Şu şey yapmayalım. Gaz. Ormanlara girdik. Allah Allah. Oldu işte. Enişte. Lahmacuncu enişte. Oy. Eşyalar çıktı.
Biri ya Skype'de ne arıyorsunuz? Bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Samet de geldi. Galiba.
Kanka şu su ne işe yarıyor?
Aga yemekleri dolduruyor.
Yemek barını mı?
Oha, sürü oldu. Şuradan baksana, sürü var aşağıda.
Aynen aga ya, sıkıntı çıkacak.
Aga kılıcın var mı?
Var tabii ki de.
Saldıracağız gel. Ama hızlı koşacağız.
Aga benim götüm yemiyor.
Ya be.
Tamam jeti klik de belki alırız.
Kaç! Koş koş!
Allah velet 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 velet.
<laughs>
Oha lan oğlum o neydi lan?
Zombi oldu. Abi ölüm. Ölüyor.
Elma sana TP atıyorum.
Çabuk kabul edeceğim.
Yazdım.
Ben de kabul et. Samet ablası koş.
Yaz.
Kaç. Saldırma onlara.
Aga buradan aşağı düşeceğiz.
<laughs> Allahu Ekber.
<clears throat> Ben.
Oğlum vurma lan, ölüyorum.
Sandık mı yok ya?
Yapma. 3 kalp.
Her geçişimde çocuğa bir yumruk. Önümüze geleni.
Aga.
Aa chest buldum işte. Oha lan. Bayağı bir item çıktı ha. Bir tane demirin var mı?
Vay 3 tane demir.
Aynen. Bir tane demirin var mı senin?
Oğlum 3 tane var. Dur. Demir kılıç yapıyorum.
Sana ben yapacaktım.
Diriri. Abi.
Aga bende 3 tane bandaj var.
Versene bir tane.
Ah.
Al, ben sana golden apple vereceğim. Al golden apple.
Sağ olasın. Şu kılıç siktir et ya. Aşağıda zombiler var, sürü olmuş. Bize tecavüz etmeye geliyorlar.
<laughs>
<clears throat> Çok komik.
Aga neredesin?
Buradaki demir kılıç çıktı zaten lan bu chest'ten.
Neredesin? Neredesin oğlum? Allah! Küçük zombi. Ölüyor.
Kanka ben
Aga aga.
antibiyotik buldum.
Neredesin ki?
Bana TP at. Kemiğimi kırdım.
Abi! Abi! Aha. Attım.
Aga bu kemik kırmasını başka bir şey önlüyor mu?
Abi! Şu sarı çubuk.
Başka yok mu başka bir şey?
Öyle. Aga bir tattım, kabul et. Çabuk.
Ah! Dur. Velet bilen herkes burada oğlum. Al. Velet zombi.
Hadi vur.
Aga bana şey ver. Abi bir de 7 dakikalık yavaşlık. Aga bana bandaj vermelisin.
Allah aga. Aga. Aga.
Tamam tamam aldım aldım.
Gel buraya.
Bandaj değil ya, şey vermelisin. Çubuk.
Al. Sağ tıkla. Ya be.
Kit. Lan ne oluyor?
Abi. Öldüm.
Ben de öldüm Emre o kadar itemle. Aferin sana.
Aga beni zombi öldürdü.
Beni kim öldürdü?
<laughs>
Bana TP aşağı düşerek öldüm. Abi aşağı düştüm de canım az hayvan gibi. TP atacağım aga sana.
Lan.
Aga sen o itemleri hemen nereden buluyorsun?
Sandıktan.
TP attım, kabul et.
Tamam.
Kemiğim kırık Emre. Hadi Emre.
Ettim. Allah.
Geldim.
Dikkat, zombiler var.
Aga bana çubuk lazım. <clears throat>
Ne vuruyor lan?
Emre arkanda zombi sürüsü var. Aa! Veletler de bana saldırıyor.
Arkada silver. Çıt çıt.
Abi bende de var. Ölüyorum Emre. Yemek yiyeyim.
Evet ölüyorum.
Ya göt. Niye bana getiriyor? Zaten koşamıyorum.
Kaçamıyorum.
Aferin Emre sana. Gidiyorum. Getirme oğlum şunları bana. Git git. Velet. Velet hayır öldüremeyeceksiniz. Amına kodumun oğulları. Ya bir git. Amına siktime.
Ah, ah ölüyorum anne.
Samet iki kalp.
Selamun Ah!
<laughs>
Emre sen beni öldürüyordun. Ya abi ya, bandajı basamadım, lanet olsun. Altını bastım.
Arkadaşlar yavaştan videoyu bitirelim.
<clears throat> Yok lan.
Like ve yorum atmayı unutmayın.
Aga 2 dakikalık daha çekik lan, hadi benim hatırım.
Ne? Hoşça kalın.
Sizleri seviyoruz, bay bay.